Zafer AVM'ye hoş geldiniz. Şu anda karşımda görmüş olduğunuz Beko'nun No Frost çift kapılı buzdolabı modelidir. Dış yüzeyi beyaz deri kaplama olan bu buzdolabı toplam 505 litre brüt hacmine sahiptir. Boyut olarak 185 santim uzunluğu, 70 santim genişliği ve 70 santim derinliği bulunmaktadır. Dış kısmında içerisindeki ürünlerin ısısını ayarlayabileceğiniz dokunmatik bir paneli bulunmaktadır. Yeni nesil Beko buzdolaplarında olduğu gibi bu buzdolabı içerisinde de EverFresh teknolojisi mevcuttur. EverFresh teknolojisine sahip olan bu buzdolabı özel bir sebzelik tasarımı ve hava kanallarına sahiptir. Böylece hassas bir nem kontrolü sağlarken ideal şartlarda saklanan yiyeceklerin bozulma ve bayatlamasını erteler. Yeşillikler, sebze ve meyveler 30 güne kadar tazeliklerini korur. Yiyecekleri taze tutan bu buzdolabı teknolojisi sayesinde besinlerinizi güvenle tüketebilirsiniz. Yine aynı şekilde diğer bir özellik olan 0 derece kahvaltılık bölmesidir. Bu özel bölme kahvaltılık ve şarküteri ürünlerinizi dondurmadan minimum sıcaklıkta saklayarak en uzun süre tazeliklerini korumalarını sağlar. Bu sayede hem cebinize hem de sağlığınıza yarar sağlamaktadır. Diğer bir en önemli özellik olan mavi ışık teknolojisi. Mavi ışık teknolojisiyle aydınlatılan sebze ve meyveler tıpkı tabiattaymış gibi ışık almaya devam eder. Işığın dalga boyu gıdaların C vitamin miktarını ve doğal tazeliklerini daha uzun süre korumalarını sağlar. Bu görmüş olduğunuz ürüne açıklamalar kısmındaki www.bekoanabayisi.com sitesinden ulaşabilir. Orada uygun fiyat ile birlikte satın alabilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.